Şunda var yumurta. 2 tane var. Burada bir tane boşluk var. Tamam. Şu anlık iyiyiz. Çayları tamamlayabiliriz. Güzel. Bir tane de bir şeyimizi alıp gidebiliriz. Şu yağlar çok açıkta duruyor. Buraya koy arkadaşım. Güzel oldu yine. Buradan gene bir şey alalım. Bunlar yağ ve şey. Kalsın. Almayacağım elime. Şu an hemen dizdik ürünlere gene boş yok. 69 lira. Şimdi gene söylenmek istemiyorum ama bir bozulmadım değil. Heh, gün bitti gene. Tamam mı? Evet iyi. Marketi bayağı bir fullledik. Bunlara işte stok yapabiliriz de şey depo. Pahalı bulunan ürün yok. 8 tane bulunmayan ürün var. 372 lira kârdayız. Siyah çay ve süte hemen bakalım. Siyah çay yükselmiş. Gün bizim günümüz. Biz zaten ne zam oldu şimdi bu? Bir de neydi? Süt mü dedi? Siyah çayla süt mü dedi bu? Evet, süt düşmüş. 2,40 yapıyoruz. Dükkanı açabiliriz hemen. Şimdi depo almaya bakacağım. Şu krediyi erken ödeyebiliyor muyum reis? Kaç para ödemem kalmış? Banka. Erken öde. Heh, mağaza seviyesi 10 gerekiyormuş. Tamam, şimdilik o kalsın. 27 liram kaldı. Zaten param kalmadı. Şu fiyatlandırmayı bir kurcalayalım kimse gelmeden. Depo 800 lira. Para verip alabiliriz ama eleman falan da lazım. Şimdi yönetime bir gelelim. İşe alalım. Şu an alabiliyor muyuz? Depo görevlisi. Ne diyor? Mağaza 15, seviye 15 gerekiyormuş. Zaten alamıyormuşuz. Kasiyer alabiliyoruz. Para mı lazım? Ha, 10. seviye gerekiyormuş. Onu da alamıyormuşuz. Ha, 10. seviyeye kadar sürüneceğiz biz kendi çapımızda, belli oldu. Olsun. Yerleri merleri alırız. Para biriktiririz. Onların hepsi parayla çünkü. Bugün indirimdeki şeylere bir abanalım. Bir şey indirimdeydi. Böyle kırmızı işaretli bir şey görüyor musun? Sen süt. Ben bundan bir 10 tane alırım yani şu an. 37 20.
Hoş geldiniz. Günaydın efendim. Kuş cıvıltıları içinde. Şöyle iyi günler dileriz. Kaç tane oldu? 9 tane. 10 tane süt alalım mı? Şu an paramızın yettiği kadar malımı yok. 10 tane süt alalım. Başka az olan bir tane, bir tane, bir tane. Yeter. Geri kalan gayet iyi. Bunları da oynama yaparız. Bugün zaten başka alışveriş yapmayacağımızı düşünerekten onlara da acele etmeyeceğim. Bakayım kaç paraydı? 145 lirada hiçbir şey değil ve hepsinden almış oluyoruz. Hatta şunları bir bir yapalım. 3 tane şey almışız biz. Hatta şöyle yapalım, daha iyi anlarız. Evet, yine 3 tane alacağız. Şu 12'likler de bir düşündürmüyor değil beni. Fazla fazla aldık. Gene bile 200 lira. 2 şöyle. Hepsini alırız arkadaşım. Bunları dizelim bir arada aslında. Depoya bir de raf maf gerekiyor ya. O full masraf da olsun. O düzeni bir kurduk mu? Asla o düzen kurulmuyor bu arada. Oyunun amacı o yani, sıkılmayalım diye. Aslında zemine de para harcayabiliriz de. Bunlardan 3-3 yerine 2-2 yapıp bundan da 8 tane yapsak, şeyini çıkarmasak. Nasıl fikir, bence daha iyi. Aa, çok az. Ha var, 230 liraymış. Sonra da zemine şu yerleri bir, şu iğrenç yerden kurtulsak ne yaptım ya? 3.20. Şöyle 27.40. Şişe su bulamadın mı? Dur bir saniye ablacığım, bir saniye. Böyle. Tamam, koy buraya. Yumurtaları da koy, bunu çöpe at. Peynir de dizeceğiz oraya. Peynir, peynir. Heh. Boş mu kutu kalsın? Süt. Şunu atarız, tam acelesi yok. 0 lira. Burada yine bir ürün azlıkları var şunlardan. Yağ ve çaydan yana sıkıntımız yok. Yağ dizeriz şimdi. Ha şöyle hatta kalk. Bunu çöpe at. Bir tane de yağ al eline. Ah.
Şöyle yapmaya devam. Harika. Şu iki tane kalsın orada. Bunlara bir daha bakalım. Su. Bu da at. Yumurta mı? Yumurtayı da dizebiliriz. Güzel. Şöyle kaldır. Aa, niye kapalı? Aha. Kasayı aç, E'ye bas. Aa, ödüm koptu lan. Baga mı girdi dedim. İyi günler. 39 40 31 20. Aa, şu sipariş verelim hem de saat geçmesin. Şimdi ürünleri de tamamlarız fırsat buldukça. Parayı kazanmışız çünkü. Hatta ışığı açıp az ürünlerden. Bu mesela. Hatta bitmiş bile. Anasını satayım. Bunlar yiyorlar ya. Biz bunlardan ikişer üçer iyi ki söylemişiz yani. Baksana. Kıtlık var yine. Ekmek aldık mı acaba? Koy bunu. Başka? Ha, ekmek. Heh, tamam. Başka ne alabiliriz reis? Acil. Yağ var mı? Var kız, gittik. Aa, biz yağ mı sipariş etmişiz gene? Aa, biz böyle bir malız işte ha. Demek ki o net gözükmüyor sayılar. Kahve var mı? Olmayan ne var şu an? Şu an olmayan bir şey yok. Şu paketli gıdalardan az var. Elime alıp gidebilirim onlardan. Mesela şundan, bir de yanındaki. Bir de o yanındakini de koyalım. Madem gözümüz şey olsun. Hı. İyi, burada ürünlere bir şey olmuyor en azından. Üzülürdüm çöpe gitseydi falan. Geldim geldim efendim, geldim geldim geldim. 39 80. 85 lira. 20 kuruş. 42 20. 10 kuruş. Buyurun.
Ne söyleniyorsun yana? Peynir mi bulamadın? Peynir almadık mı biz ya? Almışızdır ya. Dur bakayım. Peynir. Göremiyorum. Peynir. Allah Allah. Bu su. Şu ne? Süt. Nasıl ya? O zaman bizde var çokça. Yo. Nasıl oluyor lan bu? Suyu da koyabiliriz de peyniri nasıl almam lan ben? Pahalı diye mi almadım? Ha 8 lira mı? Şöyle alayım ödeme. Kartla. 8 lira. 1 lira. Şimdi şöyle koy bakalım başka. Yağ da koy bakayım. Fullemişiz bunu zaten. Tamam, dükkan kapandı da. Bu neredeydi? Bu mu peynir? Yo. Ha, bu da yağ, kafayı yiyeceğim. Şuradan bir suyu alalım bakalım. Ben peynir nasıl almam ya? Pahalı diye mi almadım acaba? Çok merak ediyorum. Neyse, günü bitiriyorum. 4 ürün bulunamamış hala. O kadar fullledik ettik. Süt indirime girmiş. Sütü yardırmam lazım. Fiyatını da bir güncelleyelim. 2 lira olmuş. Ne yaptım ya? 2 lira işte abicim. Heh, tamam. Şimdi hemen bir sütü yardıralım mı? Sipariş verelim. Dükkanı açalım. Bütün paramla almayacağım tabii ki de. Süt, ay, gene su aldım yanlışlıkla. Su istemiyorum ya. Şunu iptal et. Peynir eksikti. Bak 0, evet. Başka şundan 6 tane var. 2 tane aldım. 10 üzerinden bir tane. 2 tane. 1. 0 bu zaten. Şundan da 2 tane aldım. Paramız yetmiyor. Çok güzel. Bundan 2 tane alsak. Paramız yettiği kadar alalım. Gene tamamlarız. Gene alışverişe verdim parayı. Bunu atalım diye. Süt. Ha, bu depoladık bunları. Bunu koy, yanlışlıkla aldım bunu bu arada. Süt almayacağız bir daha görürsek elimize. Şu yumurtadan alalım.
Dükkanı açtık değil mi biz? Ha. Ha, bu da bayağı varmış kız. Neyse. Niye koyamıyoruz? Ha. Bundan da vardır bayağı diye düşünüyorum. Ha, bu depodakileri saymıyor. Kapalı kutuları saymıyor. Acaba dükkanın içine almıyoruz diye mi? Ya her şeyi dükkanın içine dizerim ben. Öyle bir manyağım ama yapmayacağım ya. Bayağı bir ürün almamam gerekiyor benim arkadaşlar şu an. Bayağı bir süre almamam gerekiyor. Şu an her şey full. Ekmek bakabilirim. 60 kuruş. Günaydın size de, sağ olun. Ekmeğe bakalım. Böyle bir ürünlere çıkalım. Tam bir esnaf style'a. Güzel. Ben geldim. 20, 40 lira. 20 kuruş. 33,90. Bu kutudan dizebilirim. Mısır gevreği miydi neydi? 39,70 mısır gevreği. Mısır gevreğini bul bakalım şimdi. Bu üstte yok bir kere. Buraya koy. Görebiliyor musunuz? Ne? Mısır gevreği mi yok şimdi? Süt bu da. Şimdi ben onları almadım Allah bilir. Ha? Ay araba ezdi beni. Gördünüz mü? Eziyordu. Ay bunlar hep süt. Ay Allah. Kız mısır gevreği almadım mı ben? Ne yaptım? Ay koy şunu da of. Ay nasıl olabilir ya? Ay kapatmışım kasayı. Bu da yeni çıktı ha. Tüm kasalar dolu be kardeşim diyor bana. 1 lira 40 kuruş. Bunlar hep 0 lira. Direkt Face'e basıyorum oluyor. Bu kart mı vermiş? Bunu da yemedi. Yumurta mı bulamadın? Nasıl olur? Nasıl? Nasıl? Yumurta.
Yok, o mısır gevreğini bulamıyorum hala. Kafayı yiyeceğim ya. Sipariş vermemem gerekiyor. Ben her şeyi fazla fazla aldım. Nasıl olur ya? Şişe su mu bulamadın? Şimdi gözüne sokacağım ben suyu. Süt de bitmiş. Kadının suçu yok ki. Dolaba koymamışım ben. Şey nasıl yok ya? Ya hak ya sabır ya selamet. Yok. Toz şeker. Bunların hepsi. Bu ne? Yağ. Koy şuraya. Yok abicim yok. İçine sıçtık, buralarında bıraktık. O sarı şey de az kalmış. Şu anki amacımız eksik hiçbir şey bırakmayacağız. 8 lira bu da yemedi. Enter'a bastım ama. Eksik bir şey var mı? Kafayı yiyeceğim. 38, 80, 13, 80, 12, 80, 2, 30. Abicim şu beyaz şeyi alayım bari. Şimdi de onu bulamam. Hı. Yalnız benim harika zamanlamam. Tam ürün bitmiş. Bir şey getirebilirdim. Şu şeyi yok, bulamıyorum. Şu ne alemde? Heh. Ay çok şükür delirmeden 2 saniye önce buldum. Çünkü aldım ya, almadığım bir şey yok yani. Bu da altındaki süt mü? Yok, o beyaz şeyi de alayım. Niye koyamıyorum? Heh. Ay dükkanda biraz karanlık. Koy buraya reis. Şu suyu da koyarsın. Ay dur buradan al. Bu neydi ya? Burada ne vardı? Yumurta, süt.
Süt orada vardı. Şu ne? Hah, yumurta. Peynir yan tarafta olması lazım. Bu da sütmüş. Peyniri al çabuk. Ya zar zor yetişiyorum ha müşterilere. Su aldık mı? Burada var mı? Yağ var. Hepsi süt mü bunların? Bu da mı süt? Koy buraya reis. Şu yağ al, en azından daha değişik. Ay karanlık kasada hep duramıyorum. At şunu, ışığı aç. Hah, kasa full. Bir şey su koyacaktım. Ay heyecan yaptım. Su mu? Su bir tane var, hadi tamam idare eder. Sıfır para üstü. Bu da sıfır, harika. Bana bunlarla gelin. 1 doları şöyle buyurun. Karttan 20-40. Yumurta bulamadım mı? Koydum abi. Al, yalan atma. 6.80. 43. 80. 5.20. 80 kuruş yine. Hep 80 kuruşlu ne var bende deli gibi satan ya? 20 kuruş daha doğrusu o zaman. Para üstü 80 verdiğimize göre. Heh. Şimdi eksik bir şeyimiz var mı? Bu kutuyu bir at. Çeki düzen verelim ya. Süt harici herhangi bir şey varsa alacağım. Tamam, yapacak bir şey yok. Burada varmış ama artık çok geç. Bu ne ya? Kahve yok gene. Bunu bir koy, at bunu. Stoklayalım mı bunları? Evet. Bu ne? Süt. Koy sütleri buraya reis. Aynen öyle. Koy. Bu ne? Çöp, at bunu da. Süt mü bu gene? Tamam. Ay abi hepsi mi süt ya? Evet bu arada. Tamam neyse, sen stokladın yani, havadan gelmiş gibi niye şey rol kesiyorsun? Tamam. Su yok. Su undan yok.
Bunları da bir fullleyebilirdik. Bu daha mı az? Evet, koy bunu. Şuna al, doldur. Koy, şunları koy. Harika oldu. Al bunu da kardeşim. Şunları da stoklayacağız gene. Koyulmuyor mu? Yüksek mi? Ya hani bir şey olmasın diye de korkuyorum. O yüzden taşıyorum. Bir de yeni gelen şeyi de bulamıyorum. Acaba elime 2 koli falan alamıyor muyum ya? Şunu da alalım. En azından altta süt olduğunu biliyoruz. Sabah bir sipariş vermemiz gerekebilir. 834 liramız var. Depo açsak mı? Ama eleman da alamıyoruz. Ne yapacağım depoyu? Şimdilik dizdim. Şu günü bir bitirelim. Bulunmayan ürün 3. Neyse, o kadar uğraşmamıza kısmen değdi. Mısır gevreği, koyu kahve, makarna. Şimdi makarna şu. 2.80. Ay ne oluyor ya? Sil bir. Sil sil. 2.80. Hepsini unuttum zaten. Mısır kahve, koyu kahve. Buraya sipariş vereceğim ya zaten. Şimdi bundan düşmüş 12 tane var diyor ama ben bundan bir 4 tane alırım. Daha bile alabilirim. Bir bakayım, 4 tane, 0 tane var. Şundan 2 tane. Şundan 2 tane. Bundan çok var. Bundan düşmüş. Bundan da bir alırım. Aa, bu yükselmiş. Bundan 2 tane alayım, satayım. Hemen de onu. Su da 2 tane aldım. Bunlardan full var. Yetiyor paramız. Şimdi indirim olanlardan daha çok alacağım. Bir bunda var, bir de bunda var. Makarna, mısır gevreği. Göremiyorum. En çok olanlardan bulurum. 7, 7, 8, 8 alalım. Evet, böyle bence oldu.